sekiz on dört Nisan iki bin yirmi dört burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sekiz on dört Nisan haftasında iletişim becerilerinizi ön plana çıkarmanız ve ilişkilerinizi güçlendirmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında etkili iletişim kurarak projeleri daha verimli bir şekilde tamamlayabilirsiniz. İşbirliği yaparak başkalarının fikirlerini değerlendirmek ve ortak çözümler bulmak önemlidir. Aşk hayatınızda da sevgilinizle iletişimi güçlendirmeli ve duygusal anlamda derinlemesine bağlar kurmalısınız. Anlayışlı olmak, karşılıklı destek sağlamak ve duygusal zekanızı kullanmak ilişkinizi olumlu yönde etkileyecektir. Kendinizi ifade etmek için sanatsal ve yaratıcı aktivitelere yönelmek de faydalı olacaktır. Sevgili Boğa burçları, sekiz on dört Nisan haftasında hedeflerinize odaklanmak ve disiplinli çalışmak önemlidir. İş hayatında sorumluluklarınızı yerine getirebilir, projeleri başarıyla yönetebilirsiniz. İlişkilerde ise sadakat ve kararlılık önemlidir. Sevdiklerinizle uyumlu bir şekilde iletişim kurabilir, geleceğe dair planlar yapabilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve tasarruflu olmalısınız. Gelirinizi artırmak için farklı kazanç kaynaklarını araştırabilir ve finansal güvenliği sağlayabilirsiniz. Sevgili İkizler Burçları, sekiz on dört Nisan haftasında kariyerinizde yükseliş yaşayabilirsiniz. Yeni projeler ve sorumluluklarla karşılaşabilir ve başarıya doğru ilerleyebilirsiniz. Kendi yeteneklerinizi ortaya koyun ve liderlik becerilerinizi gösterin. Aynı zamanda yeni fırsatları değerlendirmek ve cesur adımlar atmaktan çekinmeyin. Aşk hayatınızda tutkulu ve heyecan verici bir dönem geçirebilirsiniz. Romantizm ve samimiyet önemlidir, sevgilinizle iletişimi güçlendirin ve duygusal bağı kuvvetlendirin. Sevgili Yengeç Burçları, sekiz on dört Nisan haftasında denge ve uyum önemlidir. İlişkilerde adil ve uyumlu bir tutum sergilemek ön plana çıkar. Karşılıklı anlayış ve iletişimle sorunları çözebilir ve ilişkilerinizi daha sağlam temellere oturtabilirsiniz. Kendi ihtiyaçlarınızı göz ardı etmeyerek kendinize zaman ayırmanız önemlidir. İçsel denge ve huzur için meditasyon veya yoga gibi aktiviteleri deneyebilirsiniz. Maddi konularda ise dengeli bir yaklaşım sergilemeniz gerekebilir. Harcamalarınızı planlı bir şekilde yapmak ve bütçenizi kontrol altında tutmak önemlidir. Finansal güvenliği sağlamak için uzun vadeli hedefler belirleyebilirsiniz.
Sevgili Aslan Burçları, sekiz on dört Nisan haftasında kendinizi ifade etmeniz ve liderlik becerilerinizi sergilemeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında özgüveninizle ön plana çıkın ve projelerde liderlik rolünü üstlenin. Yaratıcılığınızı ortaya koyun ve takdir edilmek için çaba gösterin. Aşk hayatınızda da kendinizi göstermekten çekinmeyin. Sevgilinizle romantik anlar paylaşın ve ona sevginizi gösterin. İlişkinizi canlı tutmak için çeşitli aktivitelere katılın ve birbirinizi destekleyin. Sevgili Başak Burçları, sekiz on dört Nisan haftasında sabırlı ve istikrarlı bir tutum sergilemek önemlidir. İş hayatında sorumluluklarınızı yerine getirebilir, hedeflerinize odaklanabilir ve istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. İlişkilerde ise güven ve sadakat önemlidir. Sevdiklerinize destek olabilir, paylaşımlarda bulunabilir ve duygusal bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve tasarruf etmeyi hedeflemelisiniz. Gelirinizi artırmak için fırsatları değerlendirebilir ve finansal planlama yapabilirsiniz. Finansal açıdan sağlam adımlar atmak ve istikrarlı bir şekilde ilerlemek önemlidir. Sevgili Terazi burçları, sekiz on dört Nisan haftasında kendinizi ifade etmek ve dikkat çekmek isteyebilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizde ilerleyebilir ve liderlik becerilerinizi sergileyebilirsiniz. Kendinize olan güveniniz yüksek olacak ve karizmatik bir şekilde etkileyici olacaksınız. İlişkilerde romantizm ve tutku ön plana çıkabilir. Sevgi dolu anlar yaşayabilir ve kalıcı bağlar kurabilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Acele kararlar vermek yerine stratejik bir şekilde hareket etmek önemlidir. Kendi değerinizi bilerek doğru fırsatları değerlendirebilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Sevgili Akrep Burçları, sekiz on dört Nisan haftasında özgüveniniz yüksek olacak ve hedeflerinize odaklanmaya devam edeceksiniz. İş hayatında yeni projeler veya fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kararlılıkla çalışarak başarı elde etme şansınız var. Ancak, aceleci olmaktan kaçınmalı ve adımlarınızı dikkatlice planlamalısınız. Aşk hayatınızda tutkulu ve heyecanlı bir dönem geçirebilirsiniz. Romantik ilişkilerde dikkatli olmalı ve partnerinizin duygusal ihtiyaçlarına özen göstermelisiniz.
Sevgili Yay burçları, sekiz on dört Nisan haftasında motivasyonunuzu yüksek tutmanız ve enerjinizi doğru yönlendirmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında hedeflerinize odaklanarak başarıya ulaşabilirsiniz. Enerjinizi etkili bir şekilde kullanın ve disiplinli bir çalışma rutini oluşturun. Aşk hayatınızda da tutkulu ve heyecanlı olun. Sevgilinizle tutkulu anlar yaşayabilir ve romantizmi canlı tutabilirsiniz. Özgüveninizi yükselterek ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, sekiz on dört Nisan haftasında özgünlüğünüzü ve yenilikçi düşüncelerinizi ön plana çıkarmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında yaratıcı çözümler üreterek fark yaratabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve farklı perspektifler sunun. Aşk hayatınızda da özgür ve bağımsız olun. Sevgilinizle birlikte kendinizi keşfedin ve birbirinize destek olun. İlişkinizde esneklik ve anlayışı koruyarak birlikte büyüyebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, sekiz on dört Nisan haftasında maceraya açık olmak ve yeni deneyimlere adım atmak önemlidir. İş hayatında yaratıcılığınızı kullanabilir, projelerde özgün fikirler sunabilirsiniz. İlişkilerde ise özgürlük ve geniş perspektif önemlidir. Sevdiklerinizle birlikte keyifli etkinliklere katılabilir, beraber anılar oluşturabilirsiniz. Maddi konularda ise planlı hareket etmeniz gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve geleceğe yönelik birikim yapmalısınız. Gelirinizi artırmak için fırsatları gözlemlemeli ve yatırımlarınızı değerlendirmelisiniz. Finansal açıdan riskleri göze almak ve cesur adımlar atmak önemlidir. Sevgili Balık burçları, sekiz on dört Nisan haftasında hedeflerinize odaklanmak ve çalışmalarınızı düzenlemek için uygun bir dönem olacak. İş hayatında detaylara dikkat etmeli ve projelerinizi titizlikle tamamlamalısınız. Kendinizi kanıtlamak ve yeteneklerinizi göstermek için fırsatlar doğabilir. İlişkilerde ise anlayışlı ve uyumlu olmanız gereken bir dönemdesiniz. Sevdiklerinize zaman ayırarak ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.